Aa, aa,
Sen benim karımsın. Bana her şeyi söylemen lazım.
Karısı bütün dünyaya yaymış. Benim ne suçum var şimdi?
Şantaj yaptığını söylemedin bana. Söylemedin.
İnsanın yüreği geniştir. Ama bir tek şeyin birden fazlası sığmaz evlat. Sevdanın. Sen sığar zannedersin. Bir kalbe iki sevda sığmaz.
Yalandan ördüğünüz duvarlar üstünüze yıkıldı. Siz de altında kaldınız işte.
Ama bundan sonra daha iyi düşünüp daha iyi hesaplayacağım. Merak etme.
Ben bunu Züleyha'ya nasıl söyleyeceğim anne?
Ben söylerim. Senin yapman gereken başka bir şey.
Yılmaz Bey'e söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Geçmişi hazmetmeyi öğrensin bir şekilde.